Yok yok, keser biçerler onu.
Gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum abla.
Size emeğinize sağlık. Allah kolaylık versin.
Yani işimizin.
Çalışma. Bizler ilk önce belediyedeki evraklarımızı tamamlayarak şu vaziyet plan şeklinde yapmayı planladığımız proje bu. Burada toplanıyoruz. Yani insanlar tatildeymiş gibi yaşayacaklar. İşte ortakları, bunların her birerleri, bunların her biri projelere ayrı değerler katıyor. Neredeyse imza attım. Bu da yine orada başka değiştirmiş, yenileye, yenilemek üzere olduğum bir devam eden şantiye gibi üniversite yakınında olduğu için bölgemiz üniversite.
Biz burada Halkalı'nın meydanında zamanın teknik şartlarına göre yapılmış olan, deprem yönetmeliğine katiyen uymayan ve hatta insanlara tabut niteliği taşıyan yüz seksen tane bağımsız bölümün bulunduğu bir yeri komple değiştiriyoruz ve iki bin yirmi üç vizyonuna uygun insanların konfor içerisinde e, ve aileleriyle huzur içerisinde depreme dayanıklı yenilenmiş yaşam alanları sunuyoruz. Kentsel dönüşüm dediğimizde kat maliklerinin hepsinin rızası ile devletin üçte iki çoğunluğu sağladığın takdirde vermiş olduğu üç bin üç yüz altı sayılı kanun çerçevesi olanak vermiş ama biz böyle bir şeyi hiçbir zaman istemedik. Biz tam memnuniyet ve kişi odaklı hareket etmek istedik ve yüz seksen maliğin eksiksiz olarak rızasını alarak hepsini tek bir noktada buluşturarak amaç ve gaye odaklı bir şeyle bir sunumla hepsinin onayını alarak yüz seksen maliğin yerinde dönüşecek üç yüz kırk tane bağımsız bölüm olacak şekilde modern bir yaşam alanına çevirdik projeyi. Zaten insanlar bunu gördüğünde de memnuniyetten bizim peşimizden gelmeyi kabul ettiler. Hedefimiz Hedefimiz birinci ayda, ikinci ayda Bismillah deyip başlamak, ruhsatlandırarak başlamak, on sekiz ayda da insanlara teslim etmek inşallah. Bizler bu memlekete ve bu memleketin insanlarına borçluyuz. Onun dışında Türk halkı, ben e, söylüyorum her zaman, Türk halkı daha kaliteli bir yaşamı hak ediyor. Türkiye'de belki de ölçüsü yok yüz seksen kişinin aynı hedef etrafında, aynı amaç için tek içerisinde şüphe bulunmadan herkesin onayıyla yapılacak olan tek projede. İnşallah biz doğru bir iş yaptık. Ee, insanlar da bunu gördü. Ee, bunun karşılığında da projemize e, gerçek anlamda değer verdiler. İstanbul'da özellikle fay hattı Küçükçekmece bölgesinden net geçmekte. Hepimiz bunu iyi biliyoruz. Gerçek anlamda işin rantını, ticaretini, spekülasyonlarını bir kenara bırakıp deprem gerçeğiyle yüz yüze gelip şapkamızı önümüze koymamız lazım. Buraların yenilenmesi lazım. İstanbul eski teknolojilerle yapılmış, eski tekniklerle yapılmış, deprem yönetmeliğine uygun olmayan yüzde yetmişi, belki altmış beş yetmişi yenilenmeyen, yenilenme icap eden konutlardan ibaret. Bunları bir an önce yenilenmemiz gerekiyor.
Süreç gayet memnunuz. İstediğimiz gibi ilerliyor.
Yavaş yavaş zaten evlerimizi boşalttık. Şu an son bloğumuz var. O da yıkılacak inşallah. İnşallah yeni e, dairelerimize güle oynaya gelmeyi nasip etsin Rabbim. E, sabırsızlıkla bekliyoruz yeni sitemizi. E, depreme dayanıklı olsun istiyoruz. E, aklımız yani e, kafamız rahat, yastığa başımızı koymak istiyoruz. Çocuklarımızla güzel bir ortamda yaşamak istiyoruz. Tatlı yesinler, e, tatlı tatlı çalışsınlar.
Tatlı tatlı çalışsınlar.
Allah'ım kolaylık versin onlara da. Bizler için çalış- çalışıyorlar. Gece gündüz.
Bizler sonucunda e, sağlam, huzurlu, konforlu, son sistemli, depreme dayanıklı dairelerde oturmak istiyoruz. E, bütün kat maliklerinin düşüncesi zaten hepimizin bu şekilde olduğu için bu süreç böyle gidiyor. Herkese de kentsel dönüşümü e, tavsiye ediyoruz. Çünkü eski yapılarda oturmalarını e, istemiyoruz. Çünkü e, sağlıklı yaşam, e, güvenilirli binalarda oturmak herkesin hakkıdır diye düşünüyorum.
İnşallah güzel evlerimiz olacak diye düşünüyorum. Sağlam olacak diye düşünüyorum. Zaten burada İlker Sokak arkada oturuyorum ve her gün evlerimize gelip bakıyorum. <laughs> En çok ben burada hani ilgileniyorum, arkadaşlara haberdar ediyorum.
Komşularınız mı? Onlar da malik.
Evet, aynı sitede, aynı mahalle, yani aynı binalarda oturuyoruz. Sürekli birbirimize haberleşiyoruz ve memnunuz şu anki görünüşten ama inşallah daha iyisi olacak.